Nazi Almanyası, tarihin en büyük zeplinlerinden biriyle İngiltere'yi gözetlemek için gizli bir göreve çıktı. LZ-130 tam 245 metre uzunluğunda. Bir futbol sahasından daha büyük olan bu devasa hava gemisi, casusluk için özel olarak tasarlanmıştı. Hedef, İngiliz radar sistemlerini analiz etmek. Zeppelin, Kuzey Denizi boyunca uçtu ve İngiltere'nin savunma sistemlerini tespit etmeye çalıştı. Nazi mühendisleri, radyo sinyallerini yakalayıp şifre çözmeyi hedefliyordu. Ancak İngilizler, Nazilerin onları dinlediğini fark etti. Sinyalleri susturdular ve yanıltıcı frekanslar yayarak Nazi casusluğunu boşa çıkardılar. Sonuç? Zeppelin hiçbir kritik bilgi alamadan Almanya'ya geri döndü ve bu başarısız casusluk operasyonu Hitler'in savaş stratejisini doğrudan etkiledi. Sadece birkaç ay sonra Luftwaffe İngiltere'ye saldırdığında radarların gerçek gücünü keşfetmek için artık çok geçti.